Denizli Valisi Abdülkadir Demir'in eşi Nurtaş Demir önderliğinde Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın eşi Berin Zolan, Denizli İl Emniyet Müdürü Zeki Bulut'un eşi Fatma Bulut ve Merkez Efendi İlçesi Kaymakamı Şükrü Görücü'nün eşi Nurşen Görücü, Denizli Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'ni ziyaret etti. Protokol üyelerinin eşleri dernekte her ay bir araya gelen gazi ve şehitlerin yakınlarını ziyaret ettiler. Denizli Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Başkanı Mehmet Emin Öztürk, her ay şehit ve gazi yakınlarının bir araya gelerek Kur'an okuduklarını, dua ettiklerini belirtti.
Yaklaşık üç yıldan bu yana biz her ay, ayda bir defa şehit eşleri, şehit anne ve babaları, gazi eşlerine e, mümkün mertebede ayda bir defa toplantı yaptırıyoruz kendilerine. Bu süre üç yıldan bu yana, yani otuz beş aydan bu yana süre geldi. Bugün de aynı şekilde e, Sayın Valimizin hanımefendinin iştirakiyle ve protokoldeki belediye başkanımızın eşi, emniyet müdürümüzün eşi, Merkez Efendi kaymakamımızın eşlerinin himaye işesinde onların da katılımıyla büyük bir aile toplantısı, şehit aileler toplantısı icra ediyoruz. Bunlar Kur'an okuyorlar, dua yapıyorlar, şehitlerin ruhlarını buradan gönderiyorlar ve ondan sonra da sohbet toplantısı şeklinde bu devam edip geliyor.
Denizli Valisi Abdülkadir Demir'in eşi Nurtaş Demir, gazi ve şehit ailelerini sık sık ziyaret ettiklerini vurguladı.
Ee, Bizler eşler olarak da her zaman programlarda karşılaşıyoruz, görüşüyoruz. Birkaç seferde derneklerini, öbür derneği ziyaret etmiştik. Orada da birkaç arkadaşlarla tanışmıştık. Tabii e, dernek başkanımızı tebrik ediyorum. Yeni yer gerçekten çok güzel olmuş. Ben daha önce gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Böyle birlik, beraberlik, kaynaşmayla acılar tabii paylaştıkça daha azalıyor. İnşallah bundan sonra memleketimize, ülkemize böyle acılar, böyle kederler bir daha Rabbimiz göstermesin. Bizlerden de ne istekler olursa elimizden geldiği kadar desteklerimizi inşallah sunacağız.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın eşi Berin Zolan, hakkı rahmetine kavuşmuş şehitlere Allah'tan rahmet diledi, geride kalanlara sabır diledi.
Bugün e, Şehit ve Gaziler Derneğimizin e, toplantısına ge- geldik. E, bu toplantıda e, burada bulunmaktan e, çok memnunuz. E, bize sağ olsunlar burada e, kabul ettiler. E, şehitlerimiz e, tabii bizim e, bu vatanımız için e, canlarını, kanlarını e, vermişler. Ben e, ailelerine, eşlerine, çocuklarına e, başsağlığı diliyorum. Cennet mekanları olsun inşallah. Huzur içinde yatsınlar. E, ama emin olsunlar ki bu vatanımız, topraklarımız e, ilelebet e, bu e, şehit kanlarımızı yerde bırakmayacaktır. Yükselecektir. E, zaten